Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün kofana takımı nasıl hazırlanır size onu göstereceğim bildiğim kadarıyla. Burada gerekli olan malzemeler görüyorsunuz. Çelik tel, çelik misina da denilebilir. Bu 30 libre testinde 1 çarpı 7 diye geçiyor kalınlığı. Bir adet 1.0, 2.0 olabilir ama 1.0 kullanmanız daha iyi. Bir adet karbon iğne. Tabii ki sağlam olacak, açılmayacak. Biliyorsunuz kofana çok güçlü bir hayvan. Ve misinamız. Şöyle size göstereyim. 0.50 florokarbon olacak kesinlikle. Görünüm açısından florokarbon olacak. Bir adet gezer kurşunumuz. 60-70 gram. Bir adet fırdöndü. Düğümü daha iyi sıkıştırabilmek için bir adet karga burun pensemiz ve bir adet makas. Evet, şimdi başlıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle uçlarından tutuyorum. Misine ve çelik teli üst üste getiriyorum. Görüyorsunuz. Önce şöyle yer değiştireyim. Önce çelik tele bakın gördüğünüz gibi buradan bir daire yapıp şöyle göstereyim. Böyle bir daire yapıp içinden 1 ve 2 geçirip bunu bu şekilde sıkıştırıyoruz. Çünkü çelik tel kalın bir malzeme. Daha çok düğümlerde sıkışması zor olan bir malzeme. Onun için iki düğüm rahatlıkla sağlam oluyor. Ve aynı sistemi misinada deniyoruz. Misinayı şimdi yuvarlak yapıp 1, 2, 3, 4. 4 kez Dairenin içinde çevirdikten sonra evet, durum bu şekilde oluyor. Görüyorsunuz. Şimdi bunu yavaş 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 biraz ıslatarak iyi bir şekilde sıkıştırıyoruz. Ve uçlarını şöyle bize rahatsızlık vermeyecek şekilde kesiyoruz. Evet, misinanın olduğu bölümü yaklaşık bir kulaç boyunda yapıyoruz. 10 santim, 20 santim fazla ya da eksik hiç fark etmez. Buranın boyunu biraz şimdi şöyle göstereceğim tam olarak. Evet, buranın boyu yaklaşık 25 santim falan. 30 santim diyebilirim. Tabi 20 santim ortalama boyu. Ama biz iğne bağlayacağımız için 10 santim fazlalık bıraktık. Şimdi iğnemizi de bağlıyoruz. İğne bağlamayı da evet, onu da göstereyim. Bilmeyen arkadaşlarımız için paylaşayım. İğneyi 1-0 iğnemizin deliğinden geçirip şu şekilde üstte kalacak şekilde şu parmaklarımızla şurada bir boşluk yaratarak bunu arkaya doğru tekrar çevirip iğne ve diğer üstte kalan çeliklerin üstünde rahat bir şekilde sık sık şöyle 5 tur atarak attık. Bu ucu şurada şu parmağımızla yapmış olduğumuz boşluktan geçirip bu kadar basit. Attık. Şimdi de pensemizle geri kuruştan geçirerek evet, buradan kestik. Evet. Şimdi de pır döndü. Herkes düğümünü biliyordur. Herkese özgü de bir düğümü vardır. Ben de böyle bağlıyorum.
Evet arkadaşlar, kofana takımımız hazır. Şimdi kofana takımı hazır ama kofana takımına balık, yani orada kofana merasında kullandığımız canlı tirsi nasıl takılır? Onun videosu da hemen geliyor şimdi ekranlarda. Tirsimiz görüyorsunuz. Arkadaşlar şuradan çenesinin altından balığı iğnemizi geçirdikten sonra balığa çok zarar vermeden arkaya kadar alıyoruz. Şu gördüğünüz bölümü şu şekilde kancalayıp gördüğünüz gibi canlı yemimiz hazır. Evet, videoda izlediğiniz gibi tirsiyi bu şekilde takıyoruz. Ve aşağıya indirdiğimiz zaman kurşun yere değdiği an makinenin büyüklüğü, genelde hepimiz 8000'lik 6000'lik makine kullanıyoruz zaten kofanaya meralarında. Daha büyük makine kullanan arkadaşlarımız da vardır mutlaka. Videoda izlediğiniz gibi tirsiyi o şekilde takıyoruz canlı balığımızı. Aşağıya indiriyoruz. Kurşun yere değdiği zaman 3 tur 4 tur bir yukarıya çekiyoruz balığımızı ki rahat yüzebilsin, yere temas etmesin diye. Daha sonra da zaten canlı balığımızın yanına kofana ya da diğer avcı balıklar geldiği zaman aşağıya indirmiş olduğumuz canlı balığın böyle daha bir şekilde hareketlendiğini göreceksiniz. Hissedeceksiniz onu kamışta. Daha sonra kofana ya da avcı balık diyelim hamle yaptığı zaman tasmalayıp çok hızlı bir şekilde tekneye kadar süratli bir şekilde balığı çekmeniz lazım. O videomuzda şimdi ekranlarınıza geliyor. Evet arkadaşlar, şu anda hamle yapabilir her an kofana.
Şimdi, şimdi. Oğlum. Evet, evet vur. Sık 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 sık. Hızlı hızlı havaya kaldır. He. Sar, bekle, bekle. Sar. Evet, yapıştırdı Mustafa. Aferin kardeşim. Süper. Çıkar, at hemen. Biraz kay arkaya, arkaya kay, arkaya kay, arkaya, arkaya. Mustafa'cığım teknenin arkasına. Bekle. Hızlı hızlı. Kaldır. Aferin be.
Oğlum beni yordun.
Oğlum ne kadar acemisin sen ya.
Gerizekalı, beni yordun ya.
Harikasın. Kaldır.
Buradan Tintin Fishing.
Aferin be. Süper. Evet, gördüğünüz gibi bu sene yapmış olduğumuz avdan bir kesit. Güzel bir boy kofana. Ve arkadaşımız da ilk defa böyle büyük balık avına gitti. Canlı yemle balık avladı. Ve nasibi vardı. Gerçekten güzel kofanalar tuttuk. Bilgi verici bu veya buna benzer videolar için lütfen beni takip etmeyi unutmayınız. Bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Sayfama abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Bir dahaki bilgi verici videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.